Sevgili Berber Pireler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır beklediğiniz İlleri Öğreniyorum serisine başlıyoruz. Biliyorsun güzel ülkemizin 81 tane ili bulunmakta. Doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine toplam 81 tane ilimiz var. Ve bu illerin her birinde çeşit çeşit gezilecek yerler ve çeşit çeşit yenecek yiyecekler, yiyebileceğimiz yiyecekler var. İstersen gel ilk şehrimizle başlayalım. Ama öncesinde bu Berber Pireler kanalına abone olmayı, abone olarak da bizleri desteklemeyi unutmuyorsun. Evet, ilk şehrimizle başlıyoruz. Merak ediyorsun değil misin sen de? İlk şehrimiz 01 Adana. Adana dediğin zaman aklına ilk gelen şeyin kebap olduğunu tahmin ediyorum. Adana'ya gittin. Zaten hepsi meşhur Adana'daki kebapçıların da. Meşhur bir kebapçıya gittin Adana'da. Oturdun Adana kebabını yedin. Baktın ki hafif acılı. Yanında şalgamını da içtin. O da hafiften acılı acılı geliyor böyle. Sonrasında dedin ki yandım ben artık. Gideyim bir Menderes'te bici bici yiyeyim. Adana'nın en güzel tatlılarından burada da gördüğün üzere. Bici bicisini yedin. Aynı zamanda da Seyhan Nehri'ni de izliyorsun. O serinliği, o suyun sakinliğini hissediyorsun. Ardından taş köprümüz en soldaki, burada gördüğün Adana'nın meşhur tarihi taş köprüsü. Orada bir şöyle gezeceksin, yürüyeceksin. Aynı zamanda Seyhan Nehri'ni de izleyeceksin. Bu taş köprünün ayaklarının birinde altın olduğu söyleniyor. Ayaklarının birine altın bağlandığı söyleniyor. Ola ki yıkılırsa, bir şey olursa, onarılması gerekirse, yeniden yapılması gerektiğinde altında, ayaklarının birinin altında altın olduğu söyleniyor. Sonra bu Seyhan Nehri'nin şurada gördüğümüz altı minareli bir cami var. Meşhur Adana'nın Sabancı Merkez Camisi. Adana'nın Sabancı Merkez Camisi'ne girdiğinde o huzuru, o sakinliği hissedeceksin. Adana'ya yazın gittin. Tavsiye etmem, ola ki yazın gittin. Sıcak, çok sıcak. Mutlaka güneş kremini, şapkanı unutmuyorsun. Yoksa simsiyah olur dönersin memleketine. Adana'mız yurdumuzun güney kısmında bulunmakta. Burada da Adana'nın il haritasını görüyorsun. Bu haritayı gördüğün zaman, bu şekli gördüğün zaman buranın Adana olduğunu artık biliyorsun. Ve 01 plakalı bir araç gördüğünde de o aracın Adanalı olduğunu tahmin ediyorsun artık.
İkinci şehrimize geçmeyi bekliyorsun değil mi? Heyecanla, merakla, şevkle, istekle. İkinci şehrimiz Adıyaman. Birçoğunuz Adıyaman'ın çiğ köftesinin meşhur olduğunu biliyorsun. Acısı, etlisi, etsizi, acısızı. Oo, güzel bir çiğ köftesi var Adıyaman'ın. Ardından içli köftesi de meşhur. Birçok şehrimizin meşhur ama Adıyaman'ın da kendine özgü bu içli köftesi de meşhur bir yemeklerinden birisi. Adıyaman'a gittiğinde Nemrut'ta gün batımını izleyeceksin. Nemrut Dağı'nda. Gördüğün gibi bu şekiller Nemrut Dağı'nın simgelerinden birkaçı. Göksu Şelalesi. Mutlaka gidip görmen gereken şelalelerden sadece bir tanesi. Güzel ülkemizde bulunan o kadar çok şelale var ki. Ama görülmeye değer şelalelerden de birisi bu Göksu Şelalesi. Adıyaman'ımız yurdumuzun güneydoğusunda bulunuyor. Evet, artık Adıyaman'ın güneydoğuda bir şehir olduğunu ve plakasının 02 olduğunu artık biliyorsun. Öğrendim bunu. Ve meşhur yemeklerinden birisinin çiğ köfte olduğunu, aynı zamanda içli köftesi de olduğunu biliyorsun. Artık bu şekli gördüğün zaman da buranın Adıyaman olduğunu öğrendin. Bu şekli gördüğün zaman bu şeklin Adıyaman'ın il haritası olduğunu sen de öğrendin. Geldik üçüncü şehrimize. Plakası 03. Bu şehir Afyon. Afyon babamın vazgeçilmez şehirlerinden birisi. Orada askerliğini yapmış. Afyon'u anlata anlata bitiremez. Afyon'un oyun havasını sürekli açıp açıp dinler. Güzel bir kaşık oyunu var Afyon'un. Sürekli evde biz dinliyoruz babam sayesinde. Oradan gelirken komşusuna, konusuna, annesine, babasına kaymağını getirmiş. Onlar da büyüklerimiz de komşuları da hala o kaymağı anlatıyorlar. Meşhur olduğu kaymağı artık sen de öğrendin. Afyon'un kaymağını öğrendin. Afyon'da yine mutlaka gittiğin zaman görmen gereken yerlerden birisi de Afyon Kalesi. Afyon Kalesi'ne çıktığında şehri tamamen seyredebiliyorsun. Ardından Kırkgöz Köprüsü. Yine şehrin meşhur simgelerinden sadece bir tanesi. Sen peri bacalarının Nevşehir'le ünlü olduğunu biliyorsun. Evet, Nevşehir'de ünlü. Çoğunlukla Nevşehir'de, ben sana Nevşehir'e geçtiğimiz zaman anlatacağım da. Ama Afyonkarahisar'da da peri bacaları olduğunu unutmuyorsun. Yine burada lokumlarını görüyorsun. Afyon'un lokumunu. Efsane lezzetli bir lokumu var Afyon'un. Bunu gittiğin zaman Afyon'a mutlaka yemelisin ya. Böyle bir şey yok. Ve Afyon nerede? Afyon Ege bölgemizde bulunan bir şehir. Bu il haritasını gördüğün zaman buranın Afyon olduğunu artık unutmuyorsun. Bunu öğrendin artık. Ve plakasının da 03 olduğunu öğrendin. Ben buna artık eminim. O yüzden şimdi dördüncü şehrime geçiyorum. Hop! Dördüncü şehrimdeyim. Dördüncü şehrim artık doğuya gittim. En doğudayım. Ağrı'dayım. Ağrı'nın plakası 04. Ve meşhur olan yemeği Abdigör köftesi. Bu Ağrı'ya gittiğin zaman yemen gereken ilk yemeklerden birisi Abdigör köftesi. Yanında da tandır ekmeğini yiyorsun. Vazgeçilmez bir tat. Böyle bir tat olamaz ekmekte. Tandır ekmeğini yemeden Ağrı'dan gelmiyorsun. Burada sağ tarafta gördüğün İshak Paşa Sarayı. Kalorifer sisteminin döşendiği ilk saraylarımızdan İshak Paşa Sarayı. Ve İshak Paşa Sarayı'nın manzarası nereye bakıyor? Tabii ki Ağrı Dağı'na bakıyor. Ağrı'ya gittiğin zaman o meşhur türkülere, şarkılara, dillere tabi olmuş Ağrı Dağı'nı görmeden gelmiyorsun Ağrı'dan. Ağrı sana en başta da söyledim. Doğuda bir şehrimiz, en doğu kısmında bulunuyor. Van Gölü'nün hemen üst tarafında, burada gördüğün Van Gölü, Van Gölü'nün hemen üst kısmında yer alıyor. Beşinci şehrimize geçmeye heyecanlısın değil mi? Artık 5. şehrimize geçmenin tam zamanı diyorsun değil mi? Evet. 5. şehrimiz Amasya. Amasya neredeymiş? Karadeniz kısmında. Karadeniz bölgemizde. Yurdumuzun kuzey kısmı oluyor Karadeniz. Amasya'dayız. Amasya'nın elması meşhur derler. Her elma aldığımda aklıma acaba bu Amasya elması mı diye gelir. Tabii ki Amasya'nın elmasını buralarda bulmak zor. Ama sen Amasya'ya gittiğin zaman Amasya'dan bu elmayı yemeden gelmiyorsun. Amasya'daki şu güzelliğe bakar mısın? Şu Yalıboyu evlerine bakar mısın? Hepiniz içinizden geçirdiniz değil mi? Ah keşke böyle bir evde otursak diye. Şu an ben geçirdim de. Çok güzel değil mi manzarası?
Muhteşem. Yine kalesi, Amasya'nın kalesi. Meşhur yerlerden, görmen gereken yerlerden sadece bir tanesi Amasya Kalesi. Harşena Dağı, şu dağın güzelliğine bakar mısın? Şurada gördüğün şekillere bakar mısın? Ne kadar güzel yapılmış bunlar. Harşena Dağı. Amasya'ya gittiğinde görmeden gelmiyorsun Harşena Dağı'nı. Ciğer sarması. Efsane bir lezzet. Bu ciğer sarmasını da yemeden Amasya'dan dönme sakın. Amasya artık şu il haritasında gördüğün zaman bunun Amasya olduğunu unutmuyorsun değil mi? Çünkü ben artık unutmayacağım yani bu şehri, bu haritayı gördükten sonra bu şehrin Amasya olduğunu ben unutmayacağım. Ve bir araç gördüğünde 05 plakaysa bu aracın Amasyalı olduğunu öğrendin. 6. şehrimize geliyoruz. Plakası 6. Bu şehrimiz birçoğunuz bildiğinizi umuyorum. Birçoğunuzun bildiğini umuyorum. Başkentimiz desem, evet sesinizi duyuyorum. ANKARA diyorsunuz değil mi? Ankara'mız güzel başkentimiz 06 plakasıyla. Simiti meşhur. Kedisi meşhur. Millet Meclisi meşhur. Ve atamızın yattığı saygıyla anıyoruz. Atamızın yattığı Anıtkabirimiz, Aslanlı Yolu. Ankara'ya gittiğin zaman atamızı ziyaret etmeden asla gelmiyorsun. Geleceğini zaten zannetmiyorum da. Yine de aklında bulunsun, yine de ben seni uyarayım. Ankara'ya gittiğin zaman atamızı ziyaret etmeden gelmiyorsun. TÜRKİYE Büyük Millet Meclisimizi. 1920 yılında açılan, 23 Nisan 1920 yılında açılan TÜRKİYE Büyük Millet Meclisimizi gezmeden gelmiyorsun. Aynı zamanda 23 Nisan 1920 yılında Atatürk sana o kadar güzel bir bayram hediye etti ki, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Seni diğer ülkelerdeki çocuklardan ayırt eden en güzel bayram. En güzel bayram sadece sana hediye edildi bu bayram. Ülkene sahip çıkman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Başkentine gittiğinde atanı ziyaret etmeden, Anıtkabir'i ziyaret etmeden gelmeyeceğini biliyorum ben senin artık. ANKARA 06 plakasıyla ve bu şekildeki haritasıyla ANKARA senin artık aklına kazındı. ANKARA bu şehri gördüğün zaman, bu şekli gördüğün zaman bu şehrin ANKARA olduğunu artık biliyorsun sen de. Geldik 7. şehrimize. 7. şehrimiz ANTALYA. Birçoğunuz tatil için gitmişsinizdir Antalya'ya. O kadar güzel, maviliklere doyacağınız bir şehir ki. Birçok plajı var. Birçok plajı var. Bunlardan sadece bir tanesi Konyaaltı plajı. Tertemiz suyuyla ve muhteşem manzarasıyla gitmen gereken plajlardan sadece bir tanesi. Antik tiyatro, tarihi yerleri görmek isteyenler buradasınız biliyorum. Aspendos Antik Tiyatrosu seni bekliyor. Düden Şelalesi. Ben manzaracıyım. Ben manzarayı seviyorum, huzuru seviyorum, sakinliği seviyorum, suyun sesini seviyorum diyenler. Şarıl şırıl akan o şelale, Düden Şelalesi'ne mutlaka gidiyorsun. Akvaryumu, Antalya Sualtı Akvaryumu. Mutlaka görmen gereken yerlerden sadece bir tanesi. Çok güzel bir yer. Çeşit çeşit balıkların bulunduğu bir akvaryum. Burada sana görseli de masmavi hazırladım. Çünkü maviliklere gerçekten gittiğinde doyacağın bir şehir Antalya. Antalya yurdumuzun güney kısmında bulunmakta. Akdeniz bölgesinde bulunmakta. Burada da şeklini görüyorsun. Artık bu şekli gördüğün zaman buranın Antalya olduğunu biliyorsun. Ve plakasının da 07 olduğunu öğrendin artık sen. Tebrik ediyorum seni. Şimdi 8. şehrimi merak ediyorsun değil mi? 8. şehrimiz Artvin. Nereye geldik? Karadeniz bölgesine geldik. Güney kısımdan buradaydık. Buraya geldik. Kuzeye geldik. Karadeniz bölgesindeyiz. Atatepe'deyiz. Atatepe yurdumuzdaki Atatürk heykellerinden en büyük heykellerden bir tanesi. Ve meşhur olan Karagöl'ündeyiz. Ardından Mençuna Şelalesi'ndeyiz. Kaçkar Dağları'ndayız. Artvin dediğin zaman buralara gideceksin. Buraların güzelliklerine doyacaksın. Hem maviliğe hem yeşilliğe doyacaksın Artvin'de. Bu haritayı da gördüğün zaman bunun Artvin'in il haritası olduğunu öğreneceksin. Ki öğrendin. Öğrendiğini biliyorum ben senin artık. 08 Artvin. Unutmuyorsun. Atatepe'yi unutmuyorsun. Artvin'e yolun düştüğü zaman Atatepe'yi görmeyi, Karagöl'ü görmeyi, Mençuna Şelalesi'ni görmeyi, Kaçkar Dağları'nı görmeyi unutmuyorsun. Neredeydi Artvin'imiz? Artvin'imiz yurdumuzun kuzeyinde, Karadeniz bölgesindeydi. Şimdi 9. şehrimize geliyoruz. 9. şehrimiz AYDIN.
Aydın Ege bölgesinde yurdumuzun batı kısmında bulunan bir şehir. Artık sen öğreniyorsun ya, ben duyuyorum. Sizin oradan sesinizi duyuyorum. Apollon Tapınağı'na gitmek istiyorsun biliyorum. Dilek Yarımadası'nı görmek istiyorsun biliyorum. İnciri. Aydın'ın efsane incirleri var. O kadar güzel ki yemeye doyamayacaksın. Şekere doyacaksın, yemeye doyamayacaksın Aydın'ın incirlerinden. Aydın'ın çine köftesi. O kadar lezzetli ki yemeye doyamayacaksın bu köfteleri. Aydın'ın plakasının 9 olduğunu unutmuyorsun. Bunu aklına yazdın artık. 9 Aydın. 9 Aydın. Evet, neredeydi Aydın? Yurdumuzun batı kısmında Ege bölgesinde bulunuyordu. Yine burada da maviliklere doyacaksın. Maviliklere doymak istiyorsan Aydın'dasın. Dilek Yarımadası'nı görüyorsun. Apollon Tapınağı'nı geziyorsun. Ve 10. şehrimize gitmek istiyorsun değil mi? Artık 10. şehrimize geliyoruz. Neredeyiz? Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de Göynük evlerini görüyorsun. Burası Göynük evleri. Ardından Ayvalık tostunu yiyorsun. Ayvalık tostu efsane tostlardan bir tanesi. Daha böyle bir tost yememişsindir. Flamingolar. Neresi burası? Kuş cenneti. Evet, Manyas Kuş Cenneti. Balıkesir Manyas Kuş Cenneti. Gittiğin zaman burada efsanevi çeşitte kuşları görebiliyorsun. Tabii mevsiminde gitmen gerekiyor. Onların bir göç mevsimleri oluyor. O zaman gittiğin zaman belki göremeyebilirsin ama onların orada bulunduğu vakitte gittiğinde birçok çeşitte kuşları görebileceksin. Ve höşmerim tatlısı. Efsane bir tatlı. Yedim. Hala gördükçe canım istiyor benim bu höşmerim tatlısını. Tadına doyamayacağım bir peynir tatlısı. Peynirden yapıldığını biliyorum. Ama çok güzel bir peynir tatlısı. Mutlaka Balıkesir'e gittiğin zaman höşmerimi yiyorsun. Hatta oradan dönerken de akrabalarına, komşularına bu tatlıyı getiriyorsun. Eminim onların da tatları damaklarında bir iz bırakacaksın. Kaplıcaları meşhur Balıkesir'in. Yine sıcak su kaplıcaları. Mutlaka gitmen gereken yerlerden bir tanesi sadece. Balıkesir'imizin plakası kaç? 10.
10 numara şehrimiz Balıkesir'i unutmuyorsun. Balıkesir'imiz Marmara'nın güneyinde bulunuyor. Marmara bölgemizin güneyinde bulunuyor. Bu şekilde şehri gördüğün zaman bu şehrin Balıkesir olduğunu, orada kuş cennetini görmen gerektiğini, höşmerim tatlısını yemen gerektiğini artık öğrendin. Geliyoruz 11. şehrimiz. 11. şehrimizde Bilecik var. Bilecik'te Pelitözü Göleti. Mutlaka görmen gereken yerlerden sadece bir tanesi. Ve Söğüt Yaylası. Şu yeşilliğe bakar mısınız? Hem suyuna vuruyor yeşilliği. Ağaçlar zaten yemyeşil. Çok güzel manzarası olan yerlerden bir tanesi Söğüt Yaylası. Şeyh Edebali Türbesi. Mutlaka gittiğinde görmen gereken yerlerden bir tanesi. Bıldırcın kebabı. Mutlaka yemen gerekiyor bunu ya. Bunu yemen gerekiyor. Bunu mutlaka Bilecik'e gittiğin zaman tatmadan gelmemelisin bıldırcın kebabını. Bilecik'te bu şehri, bu şekildeki şehri gördüğün zaman bu şehrin Bilecik olduğunu artık sen de öğrendin. Ve plakasının 11 olduğunu öğrenmiş bulunmaktasın. 11 Bilecik. Evet küçük hanımlar, küçük beyler, bugünlük bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızı merakla beklediğini biliyorum. İlleri öğreniyorum serimize de devam edeceğiz. Merakla beklemeye sen de bizi devam et. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.